Bu süreç, pandemi süreci, e, karantina süreci, e, hepimizin izole olmaya çalıştığı, bir şekilde devletin almış olduğu, hükümetin almış olduğu kararlara uymaya çalıştığımız bir süreç yaşadık. Onun ardından da toparlanmaya çalıştığımız bir süreci daha yaşadık. Hepimizin işte belli başlı ödemeleri, borçları, işte evi, arabası, iş yeri, çalışanları, giden çekleri, aldıkları, ödemesi gerekenler diye bir kaosun içine sokulduk. Bir süre bununla yorulduk, çözmeye çalıştık. Kim ne yapabilecekse ortaya koydu. Kimse kimseyi suçlamadan ve kimse kimseye de bunun bedelini ödetmeye çalışmadan. Arada fırsatçılar oldu. Umarım ki o fırsatçılar da, da cezasını vereceğiz ilerleyen dönemlerde. Siz de bir yere isimlerini yazın. Hani böyle süreç boyunca ağzını açmayıp da e, hiçbir şey yapmayanların e, ve parası olup da e, imkanları olup da hiçbir şey yapmayanların ve hala yapmayanların, sadece kendi rantını düşündüğü için adım atmaya çalışanları bir yerlere yazın muhakkak.